Evet dostlar, mükemmel bir deneme bonusu için sizlere mükemmel yeni bir bahis sitesi. Neredeyiz? Casino Milyon'dayız arkadaşlar. Sizlere hem de yatırım şartsız bir deneme bonusu buldum. Yatırım şartsız bir deneme bonusu demek, mükemmel bir deneme bonusu demek. Evet dostlar, Casino Milyon'da birçok hoş geldin, kayıp veyahut da bunun dışında da çekimini paylaş, şu kadar free spin tarzında birçok detaylı promosyon dışında, bonuslar dışında sizlere yatırım şartsız Casinomilyon bahis sitesinden 250 free spin ve 50 free bet avantajı veriyoruz arkadaşlar diyor Casinomilyon ekibi. Sizler de bu Casinomilyon ekibinin 250 free spininden ve 50 free betinden yararlanmak istiyorsanız arkadaşlar Casino Milyon'a üye olmanız yeterli. Bu deneme bonusu kaçmaz diyorum çünkü yatırım şartsız. Evet arkadaşlar, her gün yeni bir deneme bonusu için de kanalıma abone olmanız yeterli.